Bakırköy'de bulunan Resneliler Köşkü halk arasında Perili Köşk olarak tanınmaktadır. Bu tarihi ahşap köşk Bakırköy'ün Zuhurat Baba Mahallesi'nde Vankulu Sokak ve İncirli Caddesi'nin kesiştiği noktada yer alır. Köşk 20. yüzyılın başlarında inşa edilmiştir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde önemli bir askeri figür olan Resneli Niyazi Bey'e atfedilmektedir. Niyazi Bey 1909 yılında 30 Mart olayı sırasında İstanbul'a gelmiş ve Makriköy, günümüzde Bakırköy bölgesinde kardeşine ait bu köşkte kalmıştır. Zamanla bakımsız kalan köşk, çevre sakinleri arasında çeşitli efsanelere konu olmuş ve Perili Köşk olarak anılmaya başlanmıştır. Özellikle 1970'li yıllardan itibaren köşkün yılda bir kez kaybolup geri geldiği söylentileri dolaşmaktadır. Günümüzde köşk bakımsızlıktan dolayı yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Resneliler Köşkü mimarisi ve tarihi önemiyle Bakırköy'ün simgelerinden biridir. Ancak mevcut durumu nedeniyle acil restorasyon ve koruma çalışmalarına ihtiyaç duymaktadır. Umarız ki en kısa zamanda bu tarihi köşk yok olmadan tarihi değerlerimiz arasında daha uzun yıllar yer alır.